Merhaba arkadaşlar, ben Miraç Oruç. Bugün size Free Fire Max oynuyoruz arkadaşlar. Evet.
Help me!
Girdik. Atlıyorum.
Head to the safe zone.
Şuraya atlıyorum abi, inşallah ölmeyiz diyorum.
Good job. Help me!
İyi anladık arkadaşlar. Olmuyor, anladık. Tamam. Evet. Dur, şurada silah bulalım abi hızlıca. Bulduk, tamam. Sese bak be. Dur bakalım, adam var orada, bana mı öyle geldi? Bana öyle gelmiş arkadaşlar, neyse. Bana öyle geldi. Neyse biz şey yapalım. İşimize bakalım biz. Dur, şu mermiyi al, lazım olacak. <laughs> Araba mı? Kim bizim takılmış? Tamam. Ara YouTuber'ım ben, size gelmedim. Sadece gelirim de. Ben kendi arabam var. Neyse. Adam var mı diye bakalım. Biz hemen şu yukarı gidelim abi. Burada iyi pusu kurulur ha. Evet tabi. Adam bulunsa. Evet, adam bulunsa dedim, bulunmuş. İyi abi, çık çıkarsın, çık be.
Follow me.
Anam ne gitti bu adam? Anam. Oğlum bu adam nerede? Oğlum nerede adam? Dur.
Follow me.
Şimdi nasıl?
Follow me. Heading to supply point.
Ne oldu be?
Help me!
Şuraya skor. Tamam.
Tekrar getirir misin?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar dedim. Boşu boşuna evet arkadaşlar diyorum. Adam yok. Adam nereye kayboldu kardeşim? Yayıldı içine girdi. Yayıldı içine girdi dedim. Adam var. Heh. Oğlum adam nereden sıkıyor? Dur. Yok be, hemen bitti. Oh, görmedi beni. İyi oldu bu. Lan mermi bulayım bak, gerçekten kafayı yiyeceğim. Hadi be.
Ay, ah be, çıkamadım. Abi canlandır be. Ne, ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Öptüm ve bay bay.